Sahnenin tozlu perdeleri arasından süzülen tek bir projektör ışığı düşün, titrek, biraz hüzünlü ama kendinden o kadar emin ki, sanki dünyanın tüm gözleri o küçük aydınlık dairenin içindeki toz zerreciklerine kilitlenmiş gibi. İşte tam da bu illüzyonun adı Spotlight etkisi. Zihnimizin, başkalarının dikkatinin davranışlarımıza, kusurlarımıza, giysilerimize, en küçük sarsıntılarımıza biz farkında olmadan sürekli ve yoğun bir şekilde odaklandığına dair derin, neredeyse içgüdüsel inancı. Bu, sosyal varoluşun en acımasız paradokslarından biridir. Kendimizi görünmez bir seyircinin sürekli gözetimi altında hissederken, aslında o seyircinin çoğu zaman hiç var olmadığını ya da varsa bile kendi iç monologlarının gürültüsünde bizi görmediğini anlamakta zorlanırız. Cornell Üniversitesi'nden Thomas Gilovich, Victoria Husted Medvec ve Kenneth Savitsky'nin bin dokuz yüz doksan dokuzdaki o ünlü deneyleri bu karanlık tiyatroyu bilimin soğuk ışığıyla aydınlattı. Bir grup üniversite öğrencisini utanç verici buldukları bir Barry Manilow tişörtü giyerek kampüste dolaşmaya ikna ettiklerinde, katılımcıların çoğu kendilerine bakan gözlerin sayısını abarttı. Kimse fark etmeyecekmiş gibi davrananların bile kendilerini en az yüzde elli oranında daha fazla fark edilebilir sandıkları ortaya çıktı. Oysa gerçekte onları fark edenlerin oranı yalnızca yüzde yirmi üçtü. Bu çarpıcı uçurum sadece bir istatistik değil, insan zihninin sosyal gerçekliği nasıl çarpıttığının kanıtıydı. Başka bir deneyde bir topluluk önünde konuşma yaparken hata yapanlar, bu hatanın izleyicilerin çoğu tarafından fark edildiğine ve kalıcı bir iz bıraktığına inanıyordu. Oysa sorgulandığında dinleyicilerin büyük kısmı o hatayı ya hiç hatırlamıyor ya da önemsemiyordu. Burada yatan trajikomik gerçek şudur: kendi performansımızın, görünüşümüzün, hatalarımızın merkezinde olduğumuz için başkalarının da bizi aynı yoğunlukta merkeze alacağını varsayarız. Oysa herkes kendi sahnesinin başrolündedir ve başkalarının sahnesi sadece bir figüranın geçişidir. Bu yanılsamanın kökleri insan zihninin en eski, en ilkel katmanlarına dek uzanır. Ben merkezcilik, yani egocentric bias denen bilişsel eğilim, evreni anlamlandırma biçimimizin temelidir. Dünya bizim etrafımızda döner. Deneyimlerimiz referans noktamızdır. Nasıl ki çocukken dünyanın bizim hareketlerimize göre şekillendiğini sanıyorsak, yetişkinlikte de sosyal dünyanın bizim varlığımız etrafında döndüğünü varsayarız. Bu, kibir değil, algının doğasıdır. Yanına yanlış konsensus yanılgısı eklenir.
Kendimiz için bariz, kaçınılmaz olanın, mesela yüzümüzdeki o kocaman sivilce, toplantıda titreyen sesimiz, partide tek başımıza durduğumuz o an, başkaları için de aynı ölçüde bariz ve dikkat çekici olduğunu varsayma eğilimi. Ben görüyorsam herkes görür. Bu varsayım o kadar içselleşmiştir ki karşımızdakinin zihninin bizimki gibi sürekli bizi izleyen bir projektörle donatıldığını düşünürüz. Oysa gerçekte o zihin kendi endişeleri, planları, geçmiş anıları ve gelecek kaygılarıyla doludur. Biz orada sadece kısa bir sahnedeyizdir. Nörobilim bu içsel projektörün yerini belirledi. Anterior Cingulate Cortex, yani A C C. Bu beyin bölgesi sosyal tehditleri algılama ve işleme konusunda kritik bir rol oynar. Atalarımız savanada bir aslanın gözlerine yakalandığında ölümcül bir alarm hissederdi. Bugünse aynı alarm bir toplantıda sözümüz kesildiğinde ya da kalabalık bir kafede yalnız otururken içimizde acaba garip mi görünüyorum sorusuyla çalar. A C C bu tür sosyal tehditleri abartılı şekilde işler. Bizi gerçek riskten çok daha fazla tetikte tutar. Bu aslında hayatta kalmak için evrimleşmiş bir sistemdir. Ancak artık tehditlerin çoğu gerçek değil, hayali seyircilerdir. Ve bu nöral aşırı duyarlılık zihnimizdeki projektörü sürekli açık bırakır. O ışık hüzmeleri artık başkalarına değil, bize yönelmiştir. Ve biz kendi zihnimizin ürettiği bu sahte ışığı altında durmadan kıvranırız. Spotlight etkisinin günlük hayattaki tezahürleri bir trajedinin perde arkası gibidir. Bedenin labirentinde kayboluruz. Yüzümüzdeki küçük bir kusur, bir leke, bir asimetri içimizde dev bir anormalliğe dönüşür. Herkes bunu görüyor, beni böyle hatırlayacaklar diye düşünürken, karşımızdaki belki de gözlerimizin rengine hayrandır ya da kendi ceketinin düğmesinin koptuğunu düşünmektedir. Performans anksiyetesi sahnesinde bir sunumdaki küçük bir dil sürçmesi, bir slayttaki yazım hatası içimizde bir deprem yaratır. Oysa dinleyicilerin çoğu not alıyordur, telefonuna bakıyordur ya da kendi gelecek sunumunun kaygısıyla boğuşuyordur. İlişkilerin kırılgan sahnesinde bir tartışma, bir itiraf, bir duygusal patlama sonrası herkes biliyor, herkes konuşuyor, korkusu sarar bizi. Oysa komşular televizyon izliyordur, iş arkadaşları proje teslimi için uğraşıyordur. Sokaktaki insan kendi dertleriyle meşguldür. Bu, kendi önemimizi abartma ile yargılanma korkusunun iç içe geçtiği acı bir dansın ta kendisidir. Peki, bu projektörü nasıl kırarız? Nasıl çıkarız kendi yarattığımız ışık hapishanesinden? Çözüm kadim bilgelikten modern terapiye uzanan bir köprüdür. Stoacılık bize iki bin yıl önceden seslenir. Epiktetos der ki, başkalarının senin hakkında ne düşündüğü senin kontrolünde değildir. Bu söz kaygıyı değil, özgürlüğü seçmektir.
Kontrol edemeyeceğimiz şeyler için endişelenmek yerine kendi tepkilerimizin efendisi olmayı öğrenmektir. Bilişsel davranışçı terapi bu felsefeyi pratik araçlara dönüştürür. Örneğin kanıt avcılığı. Bu tişörtümü kaç kişi gerçekten fark etti? Kim yorum yaptı? Kim güldü? Diye somut veri toplamak çoğu zaman korktuğumuz senaryonun aslında gerçekleşmediğini gösterir. Bir diğer yöntem davranış deneyleri. Kasıtlı olarak garip sayılabilecek bir şapkayla sokağa çıkmak, bir restoranda tek başına yemek yemek ya da toplantıda bilerek küçük bir hata yapmak gibi. Bu eylemler zihnimizin büyüttüğü felaketin gerçekleşmediğini, dünyanın yıkılmadığını ve insanların çoğunun ya fark etmediğini ya da umursamadığını ortaya koyar. Bu, korkunun gücünü somut deneyimle eritmektir. Budizm ve Zen felsefesi ise kökene iner. Spotlight etkisi, ben duygusunun yani egonun aşırı şişirilmesinden kaynaklanır. Meditasyon ve farkındalık yani mindfulness pratikleri bu ben balonunu yavaşça söndürür. Kendimizi evrenin merkezinde değil, büyük bir bütünün küçük bir parçası olarak görmemizi sağlar. Sadece nefes al. Sen bir enstrümansın, tüm konser değilsin. İşte bu bilgelik projektörün fişini çeker. Bu illüzyondan kurtulmak sadece rahatlama değil, bir varoluşsal devrimdir. Işığı kırdığımızda yaratıcılık korkusuzca doğar çünkü başkaları ne der endişesi yok olur. Özgünlük filizlenir çünkü kendimizi olduğumuz gibi ifade etmekten korkmayız. Empati derinleşir çünkü artık başkalarının da kendi projektörleri altında kıvranabileceğini anlar, onları gerçekten görmeye başlarız. En önemlisi insan bağının özüne dokunuruz. Gerçek bağlantı, kendimizi unuttuğumuz, karşımızdakine tamamen odaklandığımız o kıymetli anlarda doğar. Sartre'ın "cehennem başkalarıdır" sözünün trajik yorumunu tersine çeviririz. Başkaları ancak kendi projektörümüzün parlak ışığı onları görünmez kılmadığında gerçek anlamda var olabilirler. Spotlight etkisini aşmak, kendi karanlığımızda kaybolmak değil, dünyanın gerçek ışığını görmektir. Kırılgan, paylaşılmış ve korkusuz bir aydınlık. Bu, insan olmanın en derin meydan okuması ve aynı zamanda en büyük özgürlük vaadidir. Kendi gölgenle dans etmeyi bırakıp hayatın büyük korosuna katılmak. Hepimiz zaman zaman sanki herkes bize bakıyormuş gibi hissederiz. Bu çok insani bir duygudur. Peki sen bu hisle nasıl başa çıkıyorsun? Kendi deneyimlerini, düşüncelerini yorumlarda paylaşmaktan çekinme. Birlikte konuşalım, birbirimize destek olalım. Eğer bu tür derinlemesine ve düşündürücü içerikler hoşuna gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutma. Yeni videolar yayınlandığında hemen haberdar olmak için bildirim zilini de mutlaka aç. Böylece bu yolculukta birlikte ilerleyebiliriz.